Efendim Kenan.
Neredesin? Telefonun niye kapalı?
Fenerköy'deyim.
Ne? Kafayı mı yedin sen? Ne işin var orada?
Mecbur kaldım. Onur'la akşam geldik.
Ahu bak. Bak bu çok tehlikeli. Hemen bir bahane bulup ayrıl oradan. Yakalanırsan işimiz biter.
Biliyorum. Bir şekilde halledeceğim. Bir şekilde halledeceğim. Özür dilerim, uyandırdım mı? Yanlışlıkla düşürdüm.
Erkencisin.
Yo, saat erken değil aslında. On buçuk.
Burada patron benim. Ben erken diyorsam erkendir.
Harika bir fikrim var.
Neymiş o?
Şehirde çok sevdiğim bir kahvaltıcı var. Seni oraya götürmek istiyorum.
Şehir mi? Şehir çok uzak.
Ama çok güzel. Ben kullanırım arabayı.
Uzun zamandır bu eve gelmemiştim. Eskiden ne zaman kafam atsa buraya gelirdim. Çok huzurlu bir yer.
Evet. Çok güzel gerçekten. Hadi sen giyin istersen.
Ne oluyor?
Anlamadım.
Neden gitmek istiyorsun burada?
<laughs> Yo, ben şey şeyden. Yani aslında doğru söylüyorsun. Niye gidelim ki burası bu kadar güzelken? O zaman itiraz kabul etmiyorum. Plan yapıldı. Sen yatakta tembellik yapıyorsun. Ben de gidip bize yiyecek bir şeyler alıyorum ve bütün gün yataktan çıkmıyoruz.
Fazla geç kalma olur mu? Şimdiden karnım acıkmaya başladı bile. Bütün günüm senin.
Hemen geliyorum.
Beni çağırmışsınız.
Onur nerede?
Hiçbir bilgim yok Nalan Hanım.
Fenerköy'de olabilir mi?
Gerçekten bir bilgim yok.
Ha sanki bilsen söyleyeceğim.
Olur mu öyle şey? İsterseniz baktırayım çocuklara.
Gerek yok. Çocuklar işime yaramaz. Ahu geldi mi?
Ee, gelmedi.
Ha. E o zaman dikilme. Hadi git.
Neredesin? Telefonun niye kapalı?
Fenerköy'deyim.
Ne? Kafayı mı yedin sen? Ne işin var orada?
Mecbur kaldım. Onur'la akşam geldik.
Bak bu çok tehlikeli. Hemen bir bahane bulup ayrıl oradan. Yakalanırsan işimiz biter.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle alayım sizi. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir menü rica edebilir miyim?
Figen, kızım bir menü getirir misin?
Ben de hesabı alabilir miyim?
Tabii, tabii hemen. Afiyet olsun.
Ben bununla mı uğraşacağım yoksa işime mi bakacağım?
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Şu hale bak. Hiç dinlemeyecektim seni. Hepimize ayak bağı, ne ağlaması bitiyor, ne zırlaması, ne ilgisi, ne maması.
Kızım neden öyle diyorsun? Evimizin neşesi o.
Sorma, ne neşe ne neşe.
Ver, ver bana. Al sen şunu, al sen şunu. Hah.
Allah aşkına.
Ay yavrum, yavrum.
Ah.
Dur, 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 dur. Gel, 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 oh. gel annem. Senin sinirlerin bozulmuş. Hadi git dinlen biraz. Ben bakarım Alper'ime.
Ha, bakarsın, bakarsın.
Yavrum,
Ne kadar bakacaksın acaba daha, ne kadar bakacaksın?
yavrum.
Bakar mısınız?
Hı?
Bir su alabilir miyim?
Tabii. Buyurun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Of yavrum. Güzelim benim. Aslan parçam. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Yemekler çok güzeldi.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Hayatta olmaz. Ben gitmem.
Ne demek ben gitmem?
Anne benim Fenerköy'de ne işim var şu anda tam olarak söyler misin?
Kardeşin yeterli bir sebep değil mi Alara?
Hayır değil. Madem sen kavga ettin sen git.
Ay Alara.
Ahu gitsin o zaman. Asistanı değil mi? Hem ayrıca belki yalnız kalmak istiyor. Niye gidiyoruz ki biz ben anlamıyorum.
Yalnız kalmasın diye.
Ne diyorsun anne? Duymuyorum seni.
Ay tamam bir şey demiyorum. Sustum. Hiçbir yere gitme. Küçücük bir faydan olmasın şu hayatta. Öyle saksı gibi otur.
Olur, tamam.
Nalan Hanım, Zeynep Hanım geldi.
Niye gelmiş?
Onur Bey için bir hediye verecekmiş.
Al. Al içeri.